Herkese yeniden merhaba. Kıymetli arkadaşlar, uzman ve öğretmenlik yazılı sınavına yönelik olarak bugün beşinci modülün üçüncü denemesini çözümünü yapacağız. Eğitimde kapsayıcılıkla ilgiliydi beşinci modülümüz. Buradan on iki adet soru çözümü yapmaya çalışacağız. Çünkü sınavda da bu şekilde soru gelecek buradan. Çalışma Metin Özdamarlar hocamıza ait, kendisine ait Telegram kanalını açıklamalar kısmına bırakıyorum. İsteyen öğretmenlerimiz oradan da takip alabilirler. Çok güzel çalışmaları oluyor Metin hocamızın. Vakit kaybetmeden birinci sorudan başlıyorum. Özel eğitim gerektiren bireylerin diğer bireylerle karşılıklı etkileşim içinde bulunmalarını sağlamak ve eğitim amaçlarını en üst düzeyde gerçekleştirmek üzere geliştirilmiş eğitim ortamlarını ifade eder. Yukarıda hangisinin tanımına yer verilmiştir? A. Kaynaştırma, B. Bireyselleştirme, C. Özelleştirme, D. Basitleştirme, E. Çeşitlendirme. Özel eğitim gerektiren öğrencilerimizin, bireylerin diğer bireylerle karşılıklı etkileşim içinde bulunmalarını sağlamak için kaynaştırma programları ne yapılmıştır? Uygulanmıştır. Ülkemizde de bununla ilgili çalışmalar yapılmaktadır. Burada tanımı verilen kaynaştırma eğitimidir. İkinci soru, kapsayıcı eğitim. bir. İstihdam, iki. Sivil katılım, üç. Toplumsal hayat hangilerini kapsayıcı hale getirir? Kapsayıcı eğitim, istihdam ve sivil katılım, aynı zamanda toplumsal hayat tamamıyla ilgili çalışmalar yapar. Kapsayıcı onları hale getirir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Üçüncü soru. Ailenin ve toplumun diğer üyelerinin tüm çocukların eğitiminin bir parçası olmasının teşvik edilmesi ve kolaylaştırılmasına yönelik faaliyetler arttırılmaya çalışılmaktadır. Parçada kapsayıcı eğitimin uygulama aşamasında hangisinin öneminden bahsedilmiştir? A. Erişilebilir ve kapsayıcı öğrenme alanlarının oluşturulmasının, B. Çok sektörlü bir yaklaşım kullanılmasının, C. Toplumun sürece dahil edilmesinin, D. Hizmetlere ve hizmet alan gruplara yönelik veri toplanmasının, E. Kapsayıcı eğitime yönelik eğiticilerin meslek gelişimine destek verilmesinin. Doğru cevabımız C şıkkı, toplumun sürece dahil edilmesi, ailenin ve toplumun diğer üyelerinin tüm çocukların eğitimin bir parçası olmasının teşvik edilmesi, kolaylaştırılması diyerek de ifade edilmişti. C şıkkı doğru cevabımız olacak. Dördüncü soru. Kaliteli kapsayıcı eğitim uygulamalarının gerçekleştirilebilmesi için sistem düzeyinde desteklerin altyapısının oluşturulmasına yöneliktir. Okullarda çalışan profesyonellerin mesleki gelişimi, organizasyon yapıları ve kapsayıcı eğitimi destekleyen veri sistemleriyle işbirliğini kapsamaktadır. Parçada kapsayıcı eğitimin hangi bileşeni hakkında bilgi verilmiştir? A. Erişim, B. Destek, C. Mevzuat, D. Katılım, E. Politika. Cümle içerisinde sistem düzeyinde desteklerin altyapısının oluşturulmasından bahsedilmişti. Veri sistemleriyle işbirliğini kapsamaktadır diye de bahsedilmişti. Yani doğru cevabımız B şıkkı destek olacaktı.
Beşinci soru. Demokratik öğrenme ortamları içeriğin, öğretimin, sınıf yönetiminin ve değerlendirmenin tüm öğrencilerin bireysel öğrenme özelliklerine göre düzenlendiği, erişilebilir ve hak temelli eğitim yaklaşımını savunur. Buna göre demokratik öğrenme ortamının düzenlenmesinden temel öğe aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğretmen mesleki gelişimi, B. Okul aile işbirliği, C. Okul kültürü, D. Eşit katılım, E. Liderin niteliği. Doğru cevabımız D şıkkı eşit katılım olacaktı. Burada da bireysel öğrenme özelliklerine göre düzenlendiği, erişilebilir ve hak temelli eğitim yaklaşımını savunur demişti. Bakın buradan da anlayabiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Altıncı soru. Sınıflarda gereksinimleri, özellikleri, ilgi alanları, kendilerini ifade etmeleri bakımından çok çeşitli bilgi ve beceri düzeyinde olan öğrenciler vardır. Her öğrenci aynı içeriği aynı şekilde öğrenemeyebilir. Bu nedenle hangi tür uygulama, uyarlamalara ihtiyaç duyulur? A. Sistemsel, B. Öğretimsel, C. Ailevi, D. Müfredat, E. Fiziksel. Doğru cevabımız B şıkkı öğretimsel uyarlamalar ile her öğrenci aynı içeriği aynı şekilde öğrenemediği için uyarlamalar yapmamız gerekir. Doğru cevabımız B şıkkı olacak bu yüzden. Yedinci soru. Birlikte öğrenen çocuklar birlikte yaşamayı da öğrenirler. Verilen cümle kapsayıcı eğitimde hangisiyle ilişkilendirilemez? A. Paylaşım, B. Katılım, C. Aidiyet, D. Dışlanmışlık, E. Sosyalleşme. Bunların dışında kalan D şıkkı dışlanmışlık olacaktı. Birlikte öğrenmekten bahsedilmiş, birlikte yaşamaktan bahsedilmiş. Dışlanmışlık olursa bununla ilişkilendirme kuramayız. Sekizinci soru. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çocuk köyleri kurmayı ve yaşatmayı amaç edinmiş gönüllü kişiler tarafından kurulmuştur. Çocukların çocuk köyüne geldikleri andan itibaren bir aile ortamında sağlıklı gelişmeleri, eğitim ve öğretim görmeleri, kişisel yeteneklerini geliştirmeleri, geleceğe hazır ve topluma faydalı bireyler olmaları için çalışmaktadır. Bilgi verilen sivil toplum kuruluşu hangisidir? A. Türkiye Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı, B. Türkiye Eğitim Vakfı, C. Türk Eğitim Derneği, D. Başka Bir Okul Mümkün Derneği, E. Milli Eğitim Vakfı. Doğru cevabımız A şıkkı Türkiye Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı çocuk köylerinin oluşturulması ile ilgili bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşudur. Dokuzuncu soru. Öğretmenlerin her etkinliğe çocukların katılım şeklinin farklı olduğunu ve kendi bireysel özellikleri kapsamında olduğunu kabul etmesi, öğrenme ürünlerini farklılaştırması için temel bakış açılarından biridir.
Sınıfların kalabalık olmasının her bir öğrencinin tüm özelliklerini hem öğretimlerde hem de değerlendirmede nasıl dikkate alınabileceği konusunda zorluklar oluşturulduğu düşünülse de denemeden zaten olmuyor ya da olmaz diye düşünmek, hele de öğrencilere katkılarının olabileceği böyle bir konuda baştan kapıları kapatmak belki de daha zor olanı tercih etmek olabilir. Buna göre bir öğretmenin kapsayıcı eğitimde başarılı olması için bir. İyi bir gözlemci olmak, iki. Denemek ve sonuçlarını değerlendirmek, üç. Olumlu tutum geliştirmek hangilerine ihtiyacı vardır? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. iki ve üç, E. bir, iki ve üç. Bir öğretmenin kapsayıcı eğitimde başarılı olabilmesi için iyi bir gözlemci olması kesinlikle gerekir. Denemek ve sonuçlarını değerlendirmek e, gerekir ve olumlu tutum geliştirmesi gerekir. Burada bunlar genel olarak bahsedilmiş. Yani doğru cevabımız E şıkkı bir, iki ve üçün tamamı olacaktı. onuncu soru. Eğitim kurumlarında öğretmenler, okul yöneticileri, aileler ve öğrenciler birçok durumda farklı olmadan, farkında olmadan algıları, ön yargıları ve kalıp yargıları çerçevesinde öğrencilere farklı davranabilmektedir. Okul ortamlarında öğretmenlerin ayrımcı davranışlar gösterdiği durumlara aşağıdakilerden hangisi örnek verilemez? A. Öğrenciyi ticari bir kaynak gibi görmek. B. Engelli öğrencilere ayrımcılık yapmak. C. Kız öğrencilere pozitif ayrımcılık yapmak. D. Başarılı öğrencileri kayırmak. E. Tanıdık ve yakınları kayırmak. Doğru cevabımız C şıkkı kız öğrencilere pozitif ayrımcılık yapmak. Ayrımcı öğretmenlerin ayrımcı davranışlar gösterdiği durumlara örnek olarak verilemezmiş. on birinci soru. Kapsayıcı eğitimin kalitesi farklı düzeylerde farklı paydaşlarla ele alınabilmektedir. Aşağıdaki kalite paydaşlarından hangisi mikro düzeydedir? A. Okullar, B. Tutumlar, C. Politikalar, D. Sınıflar, E. Destek hizmetleri. Doğru cevabımız D şıkkı sınıflar mikro düzeyde kapsayıcı eğitimin kalite paydaşlarından bir tanesidir. on ikinci soru. Ülkemizde kapsayıcı uygula- uygulamaların sınıf içi öğretimsel süreçlere yansıması çok önemlidir. Kapsayıcı uygulamaların geliştirilmesi bir. İşbirliği, iki. Ekip çalışması, üç. Sistematik destek süreçlerinden hangilerini içerir? Kapsayıcı uygulamaların geliştirilmesi için işbirliği, ekip çalışması ve sistematik destek süreçlerinin tamamı olmalıydı. Yani doğru cevabımız burada da E şıkkı olacaktı. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.